Fındık kahvesi saç rengi, sıcak ve doğal tonlarıyla öne çıkan, zarif ve modern bir görünüm sağlayan popüler bir saç rengidir. Orta kahve tonlarının içine katılan hafif altın ve karamel dokunuşlarıyla zenginleşen bu renk, saçlara yumuşak bir geçiş sunarak doğal ışıltılar yaratır. Fındık kahvesi saç rengi, birçok kişi tarafından hem sofistike hem de canlı bir görünüm elde etmek için tercih ediliyor. Fındık kahvesi saç rengi kimlere yakışır? Fındık kahvesi saç rengi, özellikle açık buğday tenli ve esmer kişilerde harika durur. Cildin sıcak tonlarını ortaya çıkararak parlak ve sağlıklı bir görünüm sağlar. Ayrıca, açık tenliler de bu rengi rahatlıkla tercih edebilir. Gözlerin renkli olduğu durumlarda, fındık kahvesi saç rengi, gözleri daha da belirgin hale getirir. Özellikle mavi, yeşil veya ela gözlere sahip kişilerde dikkat çekici bir uyum sağlar. Fındık kahvesi saç rengi nasıl elde edilir? Bu rengi elde etmek için, kuaförünüzde doğal kahve tonlarına sıcak ışıltılar eklemesini isteyebilirsiniz. Saçınızda karamel ya da balyaj gibi teknikler uygulanarak derinlik kazandırılabilir. Evde saç boyamak isteyenler için, fındık kahvesi rengindeki profesyonel boyalar tercih edilebilir. Saç renginizi korumak için ise renk koruyucu şampuanlar ve saç maskeleri kullanmak önemlidir. Böylece parlaklık ve canlılık uzun süre korunabilir. Saç modelleri ve bakımı. Fındık kahvesi saç rengi, özellikle dalgalı saç modellerinde oldukça güzel görünür. Dalgalı saçlar, renk geçişlerini daha belirgin hale getirir ve doğal bir ışıltı sunar. Aynı zamanda düz ve sade modellerde de şıklığı koruyarak zarif bir görünüm sağlar. Saçın düzenli olarak nemlendirilmesi ve beslenmesi, rengin daha canlı ve parlak görünmesine yardımcı olur.